Aracımız bin dokuz yüz doksan üç model Opel Vectra iki sıfır benzin L P G. Müşterimiz Orhangaz'dan geldi. Araç iki yüz üç bin kilometrede. Müşterimizin başlı istek ve şikayetleri: su eksiltiyor, kalorifer ve radyatör temizliği, benzin geri dönüş, sağ arka koltuğun altında hafif kaçırıyormuş. Hortum değişti fakat kelepçe sorun gibi diyor. Egzoz kontrol, sağ arka amortisör kontrol, fren ve direksiyon hidrolikleri kontrol, sağ tarafta gıcırtı sesi geliyormuş. Şimdi işlemlere başlıyoruz. Önce bir kontrolümüzü sağlayacağız. Bakalım sıkıntıları neler. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir, kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. Videomuza başlıyoruz. Araca marş yapıyoruz. İlk sesi bu şekilde. Alt taraftan kontrollere başladık.
Arka orta egzozlar değişecek.
Egzoz değişecek dedi ustamız.
Arka eksi, orta egzozlar değişecek.
Çürümüş egzozlar artık zamanı gelmiş. Sol arka amortisörü kontrol ediyor ustamız şu an.
Amortisör, amortisör, amortisör.
Tekerleğe de bakıyor, boşluk var mı? Bilyada bir sıkıntı var mı? Sol tarafta bir şey yok. Şimdi sağ arkaya geçtik.
Tamam. O taraf bir şey yok. O da burada. Tamam.
Amortisörlerde sorun yok.
Arka tamam.
Evet, iki tarafında amortisör. Egzoz değişecek. Tamam. Egzoz kontrolü ve amortisör kontrolü istemişti zaten müşterimiz. Şikayetler arasında saymıştık. Amortisörlerde bir şey çıkmadı. Egzoz değişecek komple. Evet usta.
İyi. Bir şey yok sağlam.
Fren hortumları iyi dedi ustamız.
O da iyi.
İki tarafta iyi. Öne doğru gidiyoruz. Bakalım önde neler çıkacak veya çıkacak mı? Yağ kaçakları var. Nereden geliyor şu an bakıyorum.
Tabak kaçırıyor herhalde.
Tapa mı kaçırmış?
Onun tabağı aynen. Tabaklar.
Evet, tapa kaçırmış olabilir dedi ustamız.
Orada geliyor ya. Üst tabak da.
Üst tarafta var mı?
Belki üst tabak kaçırıyor. Alttan geliyor.
Tamam, bakacağız. Sağ önü kontrol ediyoruz. Önce rotillere bakılıyor. Akslar, amortisör, teker bilyası. Tekerde boşluk var mı yok mu onu kontrol ediyor aynı zamanda. Bu şekilde tekerleği çeviriyor ve kontrol ediyor.
Var mı problem? Sağ tarafta bir şey yok dedi ustamız.
Yok aynen.
Kulakları kontrol ediyoruz.
Yok yok.
Şanzıman, motor kulağı.
Ama kulak iyi takmış adam. Belli yani.
Şey mi, sıkıntılı mı?
Yani takmış yani.
Ha, yeni takılmış. Şanzıman alt kulağı yeni takılmış. Onda da sorun yok dedi ustamız. Şimdi sol öne geçtik.
Bakın bu taraf.
Şöyle bakalım, ustaya da açı sağlayalım. Solda da bir şey yok. Rotillere de baktı ustamız aynı şekilde. Şu an yine bakıyor. Akslarda da bir problem gözükmüyor. Genel kontrol yaptığımız için bunlara da bakıyoruz tabi. Şikayetler dışında.
Usta şu anda ne var?
Şu an bir şey yok. Bir, bir arkadaşa kalmış o kadar.
Ya
Sadece bir yağ kaçağı var gibi duruyor şu an. O da üst taraftan mı geliyor?
Bu taraf bu taraf.
Tapadan da var, üst taraftan da olabilir diyor. Ona bir daha bakacağız. Çünkü bakın tam şu kısımda yağ kaçağı mevcut. Şöyle biraz e, parlaklığı açalım, daha net belli olsun.
Ama da bak şuraya karşı bir yukarıda gelen yani.
Daha da detaylı inceleyeceğiz şimdi.
yukarıdan ya usta şu altta
Ustamızın ilk tespiti karterin ve külbütör kapak contasının değişmesi gerektiği. İlk tespit tabii, daha da emin olacağız. Şimdi oradan ustamız çağırıyor, gel buraya diyor, daha detaylı göstereyim. Zaten gördüğünüz gibi. Ha, bir düzeltme yapalım. Karter contası. Karter değil. Karter contası değişecek. Bu şekilde kaçırma yapıyor diyor ustamız. Karter contası değişecek. Külbütör kapağı değişecek. Külbütör kapağının contası değişecek. Daha net görebilmek için alt muhafazayı indirmemiz gerekiyor. Çünkü net göremiyoruz. Muhafaza inecek, daha detaylı görüp göstereceğiz. Şimdi müşterimiz su kaçakları var, kontrol edilsin demiş. Ee, üst tarafa baktığımızda ustamız diyor hortumlardan kaynaklıdır. O hortumu tespit edeceğiz. Hortumlar değişecek. Hortum veya hortumlar birden fazla da olabilir.
Bakın davuldan buraya arka buraya.
Şöyle gösterelim daha net. Üst taraftaki hortumlardan sıkıntı olabilir diyor su hortumlarından. Bakacağız. Alt muhafazanın sabitleme cıvatalarını on altı lokma ile söküyoruz.
Baba işte abi iki tane sabun tutturmuş araya.
Vay be.
Ama arabaya değmesin diye güzel bir şey yapmışlar.
Yok bu var mı bak.
Egzoz değmesin diye yani güzel bir şey yapmışlar.
Aynen. Evet.
Daha küçük cıvataları da var. Onları da on üç lokma ile söküyoruz.
on üç, on altı, on
Yani değişebiliyor. Bazı cıvataları büyük oluyor. Bazı cıvataları küçük oluyor. Büyükleri on altı, küçükleri on üç.
Mesela şu cıvatada on iki lokma ile sökülüyor. O daha küçük olduğu için. Tespitin kralını yaptım değil mi? Şimdi tespitlerimizi yaparken ilk başta bir ustamız incelediğinde ışıkla daha net görebiliyordu kameradan.
Yapar.
E, demişti ki şanzımanın karter kısmından kaçak var.
Ben de ben sonra
Ama sonrasında e, muhafazayı indirdiğimizde emin olduk ki aks keçesi, sol aks keçesi değişmesi gerekiyor.
Arıyor.
Bu yüzden de karter conta iptal yani şanzımanın. Tekrardan arka tarafa doğru geldik.
Zaten şikayet o.
E, benzin hortumları değişecek. İki tane var burada. bir ve iki. Benzin hortumları değişecek. Benzin havalandırma borusu
Bu şimdi benzin çok olunca buradan uça uça kaçar kokusuyla.
Aynen.
Hava oluyor ya.
bu şekilde yırtılmış.
Tabii.
O yüzden değişmesi gerekiyor hortumun.
O da benzin hava seri. O da yaz.
Ya o boruya bağlı hortum bu arada. Yanlış anlaşılma olmasın.
Aynen yaz. Yaz.
Hortum gördüğünüz gibi kopmuş bir taraftan. Oradan kaçırma ve koku yapar. O da sıkıntıyı büyütür. O yüzden onun da değişmesi gerekiyor. İşlemlere başladık. Külbütör kapağını sabitleme cıvatalarını on lokmayla söküyoruz. Külbütör kapağı çıkacak. Külbütör kapağını çıkardık. Contanın hali.
Evet, contanın hali ve
Koptu direkt.
Kurumuş, kurumuş.
motor biraz üflüyor. Motorun durumunu görüyorsun. Artık kurumlaşmaya başlamış. Çamurlaşmaya.
Devir daim arka su borumuz değişeceği için radyatör alt hortumumuzu devir daim arka su borusundan ayırıyoruz. Altı lokmalık kelepçesi var.
Ve ayrıldı.
Ama ama ben biz yok biz hala.
Antifriz yok.
Araçta antifriz kullanılmamış.
Antifriz yok.
Aynen. Belli.
Ya pas ya da kırmızı antifriz ama pasa da benziyor.
Bak bak Evet.
Kırmızı antifriz yok gibi. Aynen. Hortumların içi paslı mı hep?
Devir daim marka su borusundan hortumlarını ayırıyoruz.
Nasıl attı ya? Bu ne ya?
Kalorifer petek hortumumuz devir daim marka su borusundan ayrılıyor.
Değişti. Aynen.
Tam burada ustam elinden gözüküyor.
Aracı kaldırdık. Araçtan sağ taraftan gıcırtı sesi geliyor demişti müşterimiz. Ustamız inceledi. Ercan Usta ile birlikte bakıyor Muhammed Usta.
Evet. Evet, direksiyon kutuda sıkıntı var.
Adam diyor tok tok ses tok tok.
Evet.
O yüzden.
O sesin nedeni direksiyon kutusu.
Anladın mı?
Kutu arızalı.
Direksiyon kutusu revizyon da olabilir, değişebilir. Müşterimize bildireceğiz. Ufuk Bey şu anda müşterimizle görüşüyor. Fiyat bilgisi veriyor.
Abi dediğim gibi işte o tarif ettiğin sesi oradan yapıyor.
Bak.
Bu kutularda da revizyonu sıkıntılı. Değişmesi gerekiyor yani. Ama bu sana yedi olur, on olur, on bir olur. Parçanın fiyatını bilmiyorum yani.
Tabii. Kalsın, biz yağ kaçaklarını gidereceğiz şimdi. Dediğim gibi egzozu da iptal ettik. Orta egzozun da arka egzozun da değişmesi gerekiyordu. Onları da iptal ettik. Üst külbütör contan değişecek. Alt karter contan değişecek abi. Yağ kaçakların için. Keçelerin değişecek. Tamam abicim. Tamam. Petek temizliğin de yapılacak. Petek temizliğin de yapılacak. Tamam. Tamam abi. Haricinde bir şey yok. Ben sana kutuyu söyledim ki bilgin olsun.
Ufuk Bey direksiyon kutusuyla alakalı, yani direksiyon kutusundan kaynaklı olduğunu sesin müşterimize iletti.
Boğaz kelebeğini temizleriz. Boğaz kelebeğini temizleriz.
Müşterimiz ise şu an durumu olmadığı için o topa giremiyor açıkçası. Egzoz da değişmesi gerekiyordu. Onu da söylemiştik. Yine aynı şekilde egzozun da maliyeti müşterimizi şu anda aşıyor. Bu yüzden direksiyon kutusunun revizyona gitmesi veya değişmesi şu anlık söz konusu değil. Aynı şekilde orta egzoz ve arka egzoz da değişmeyecek şu anlık.
Parça değişimine gittiğimiz zaman aldığımız parçaları, denediğimiz parçaları iade edemiyoruz.
Biz yağ kaçaklarını ve diğer işlemleri yapmaya devam edeceğiz. Son durum bu şekilde.
Boğaz kelebeğinden değil, Ankara, Konya, İstanbul dolaşıyoruz yani.
Devir daim arka su borusunu çıkartıyoruz.
Bak usta bu işe
O araba sadece uçakta
Ve çıktı.
bak bu bu kırık bu taraf o da o da
Oo, zaten içi paslı gördüğünüz gibi.
Zaten kırık demişlerdi.
o da kalmış.
İşte antifriz kullanılmayınca içi böyle oluyor.
Bu büyük Zaten kırık demişlerdi biz. Şey, ustamız kırık demişti. Kesin kırık demişti su kaçırdığına dair.
Aynen.
Ve kırık çıktı.
Söktük, kırık çıktı aynen. Bu yüzden Muhammed Usta'yı bir alkışlıyoruz arkadaşlar buradan.
Şak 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 şak. Şimdi üşendim alkışlamaya. <laughs> Egzoz boğazını on üç lokmayla söküyoruz.
Bak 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 bak. Bak lan.
Egzoz boğazı indi.
Yani şimdi kaça çıkacağım. Ali olmaz böyle Ali ya.
Hay hay hay.
Allah. Bu kıpıracak ya.
Eski motor yağını salıyoruz.
Ya adam
Müşterimiz yağı yeni değiştirmiş. O yüzden temiz bir bidona koyuyoruz.
Tekrardan kullanacağız yani.
Aynen.
Evet.
Tamam, yağ bakımı olmayacak ekstradan.
Ne ya? Bak.
Müşterimiz yağı yeni değiştirmiş. Öyle dediler.
Kafa çıktı. Karteri sökeceğimiz için yağ boşaltıyoruz bu arada.
Erkan abi. Erkan abi. Şu yağa bir baksana be. Şu yağ kötü değil mi?
Karterin sabitleme cıvatalarını on lokma ile söküyoruz. Karter inecek.
Bak şimdi. Senin yağını süzdük. Değiştirmeyecektik ama çok çok, çok kötü. Bir de senin WhatsApp'ın var mı?
Karter çıktı.
Bana bir mesaj atsana, sana video at.
Bu arada motor yağı da çok kötü. Yani yeni dönem, yakın dönemde değiştirilmiş aslında
Bak bak. Siyah görüyor.
Bekliyorum.
ama yeni motor yağı konulmuş.
Tamam hadi görüşürüz. İki dakika.
Yağ iyi durumda değil, değişmesi gerekiyor.
E bu yağ değil.
Müşterimize şu an bilgi veriyor.
Ya falan yatak parçaları falan.
Yatak zedelenmeleri çıkıyor.
Oo.
Parçalar çıkıyor yağın içinden.
Bak bak.
Bak.
Oo. O ne?
Bak.
Bu bu. Aynen.
Bir göstersene Ufuk abi kameraya doğru.
Göster. Yatak mı bu?
Ana.
Yatak mı?
Ya.
Bir bak bu ne yapmaz?
Bu şekilde.
Demir bu. İşte. Yatak bu. Bu ne? Demir bu. Bu ne? Ver bakayım.
Yağ süzgecini söküyoruz.
Evet.
Külbütör kapağını telliyoruz. Yeni külbütör kapak contasının oturacağı yer.
Karter.
Yağ süzgeci çıktı. Gösterelim. Evet. Süzgecin durumu bu.
Yok. Ya silikon var. Bak silikon var içinde.
Tıkanmış mı orası?
Silikon var. Bak silikon mu?
Silikon var içinde.
Yani görüyor musun? Tamam bunu yapamayacağım.
Temizleyeceğiz şimdi.
Bak bu da geçiyor.
Karter ana conta çıktı.
Bak böyle bak görüyor musun? Bak böyle. Bak bak. Böyle cumartılar geliyor.
Bu conta değişecek.
Evet.
Yağ kaçağının sebebi bu.
Evet bu. Bak böyle geçiyor. Geçmeler. Görüyor musun? Bak böyle.
Gördüğünüz gibi contanın son hali bu.
Bak gömlek. Bu bir şey yoktur. O değişer.
Evet, buraya oturtacağız.
Aynen.
Güzel bir temizleyelim orayı da.
On metre.
Sol tekerleği söküyoruz. Aks keçesini değiştireceğimiz için önce tekerleğini çık.
Hadi alacak.
Sol aks somunu çıktı. Karterin içinden çıkanlar. Benzini döküyoruz. Güzelce fırçalayacağız.
Karter kendine geliyor. Görüyor musun şurayı? Bak şurayla şurayı gördün mü?
Evet.
Bak. Karter kendine geliyor, kendine. İşte araçta ucuz yap, e, ucuz yağın zararları gördün mü? Bak. Bir de yağ yeni dediler ama yağı tekrardan değiştireceğiz arkadaşlar.
Yağ bakımı mecbur olacak. Evet.
Aynen. Yani yoksa şuraya görüyor musun bak? Bak şu aşağıya bak. Bak. Bak.
Bakın ne güzel temizleniyor bak.
Tamam. Rotili taşıyıcıdan ayıracağız. Pas sökücü de sıktık.
Ben oraya şimdi T C N oyunu
Rotili taşıyıcıdan ayırdık.
Adam yağ kendi getirmiş de.
tamam. Parçaların hepsini koy. Kirletmeden arabaya koyacağım.
Hangi araba koyacak?
Aksı da taşıyıcıdan ayıracağız.
Ben resimlerini attım.
Tamam. T C N'de
Üst külbütör conta çıkmadı.
evet.
Conta kapağın resmini attım.
Aks taşıyıcıdan ayrıldı.
Kapağın resmini attım ama.
Karteri terliyoruz. Kafa kısmından başladık.
Bunları çıkartmamız lazım. Adam geliyor.
Adına geliyor. Gel. Aksı çıkardık. İşte keçenin hali. Bu keçeyi değiştireceğiz şimdi. Karteri güzelce temizledik. Şimdi boyuyoruz.
Kafamızı da sıktık güzelce.
Tertemiz oldu. İçi de güzelce temizlendi. Gördüğünüz gibi. Bir daha gösterelim içini bir. Evet.
Orijinal.
Orijinal gibi maşallah. Eline sağlık. Karterin içinde bulunan dalga kırını temizliyoruz.
Benzin havalandırma hortumlarının yenisini takıyoruz. Yeni kelepçesini de takıyoruz.
Hemen geçireceğiz.
Diğer benzin hortumunu da taktık. Yeni hortumları taktık. Bu arada çıkardığımız eski aks keçesi de bu. Birazdan yenisini takacağız. Bayağı bir zorlandık çıkartırken. Yeni karter contasını oturtuyoruz.
Usta sen istersen şeyi şeye geç. Neydi o? Şeyi çıkarttın mı? Ee, evet. Evet.
Oturdu.
Contamızı oturtturduk. Yenisi. Bu şekilde Victor Rens olarak.
Şimdi kartere takıyoruz.
Şimdi üstüne sıkacağız yerine.
Eski ve yeni aks keçesi. Farkı görüyorsunuz zaten. Karteri takmadan önce karterin oturacağı yüzeyi zımparalıyoruz.
Bak çıkıyor oğlum.
Yeni sol aks keçesini oturttuk. yirmi yedi Ocak Cumartesi günü mesaimizin sonuna geldik. Herkese hayırlı akşamlar. yirmi dokuz Ocak Pazartesi günü mesaimize başladık. Birazdan Opel Vectra aracımızın işlemlerine devam edeceğiz kaldığı yerden. Bildiğiniz gibi cumartesi günü işlemlerine başlamıştık. Ayrıca Punto aracımız var, Fiat Punto. Müşterimiz Tekirdağ'dan geldi. O bu aracımıza da kurum temizliği yapılıyor. Onun da temizliği başladı. Karteri takmadan önce dalga kranı taktık. Yağ süzgecini taktık. Yağ süzgecini sabitleme cıvatalarını on mafsalla sıkıyoruz. Karteri oturtmadan önce sıvı conta uyguluyoruz.
Çok az.
Karteri yuvasına oturtuyoruz.
Adam aramadı. doksan değil mi onun sonu?
Hemen sabitleme cıvatalarını sıkacağız. Sabitleme cıvatalarını on lokmayla sıkıyoruz. Sol aksı tekrardan oturtuyoruz.
Taşıyıcı ile birleştiriyoruz. Sol aks somununu sıkıyoruz. Sol rotille taşıyıcıyı da birleştirdik. Egzoz boğazını birleştirdik. on üç lokmayla sabitleme cıvatalarını sıkıyoruz. Sol tekerleği takıyoruz. Yeni devir daim arka su borumuz geldi. Şimdi takıyoruz. Alt taraftan sabitleme cıvatalarını altı lokmayla sıkıyoruz. Su hortumlarını takıyoruz. altı lokmayla sıkılıyor. Yeni külbütör kapak contasını oturttuk. Şellak da sürüyoruz. Şellak daha sağlam olmasını sağlıyor. Şimdi kapağı oturtacağız üstüne. Külbütör kapağını oturttuk. Külbütör kapağımız gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Temizlendi, boyandı. Şimdi sabitleme cıvatalarını takıyoruz. Sabitleme cıvatalarını on lokmayla sıkıyoruz. Yeni motor yağını koyuyoruz. Motor yağı on kırklık. Aracın petek temizliğine başlıyoruz. Hortumu bağladık. Makineyi araca bağladık. Petek temizliğimiz başlıyor. Temizliği başlattık. Bakın içinden çıkanları görüyor musunuz? Daha hala çıkacak. Daha bu başlangıç. Zaten renginden de belli oluyor. Ya usta görüyor musun bak.
Hala geliyor ha.
Tabii daha gelecek.
Temizlik bittikten sonraki halini de göstereceğiz. Şu anlık böyle çıkanlar.
Şanzıman yağ tıpasını söktük. Gördüğünüz gibi burada demir artık tozları, şanzımanın içi artık ne halde tahmin edin.
Hı hı.
İlerleyen zamanda arıza yapacaktır elbet. Bu dişlerin, bilyaların demir tozu. Burada mıknatısı var, buraya toplamış. Şimdi şanzıman yağını tamamlayacağız. Burayı da temizleyeceğiz, takacağız.
Şu an şanzıman yağı ilave ediyoruz. Şanzıman yağında bir litre eksiklik vardı, onu tamamladık. Tapayı tekrardan takıyoruz. Şanzıman tapasını. Petek temizliği bitti. Şimdi sistem temizliğine başladık.
Görüyor.
Evet. Şu anlık içinden çıkanlar bunlar.
Geliyor.
Sistem temizliği tamamlandı. İçinden çıkanlar bunlar.
Evet. Şurada dışında abi.
Alt muhafazayı taktık. Sabitleme cıvataları on yedi ve on üç anahtarla sıkıyoruz. Radyatör üst hortumunu tekrardan taktık. Şimdi araca mavi antifriz koyacağız. Antifrizimizi koyuyoruz. Araca marş yapıyoruz. Son sesi bu şekilde. Aracın yağ kartı yazıldı. Değiştirildiği kilometre iki yüz üç bin dokuz yüz elli olarak güncellendi. Şimdi aracın kısa dönemde yağ bakımı olmuş zaten ama motor yağ kötü durumdaydı. Onu mecburiyetten değiştirdik. Bu yüzden de diğerleri değişmedi. Yağ filtresi vesaire onlar zaten kısa dönemde değiştiği için sadece yağını değiştirdik. Bunu da bilgi olarak paylaşalım. Opel Vectra aracımızın işlemleri tamamlandı. Aracı müşterimize teslim ediyoruz. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. Herkese hayırlı akşamlar.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.